Öncelikle Medine-i Münevvere'ye hoş geldiniz. Cenab-ı Hak buradaki yapmış olduğumuz ibadetlerimizi, ziyaretlerimizi ve taatlerimizi kabul eylesin. Tekrar gelmeyi nasip eylesin. Buraların özlemini çekip maddi manevi yönden imkan bulamayan bütün din kardeşlerimize buralara gelip görmeyi nasip eylesin. Şu anda sizlere misafir etmiş olduğumuz bu bahçe, sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın dünya hayatındayken cennetle müjdelemiş olduğu 10 tane büyük sahabeden bir tanesi olan Abdurrahman bin Avf Hazretleri'nin miras bahçesidir. Dolayısıyla hemen yanı başında da az önce araçlar inerken hemen yanı başında indiğiniz kuyu da onun ismiyle müsemma olan ve asr-ı saadet döneminden günümüze kadar bu bahçenin sulanmasında, hurma ağaçlarının sulanmasında ve Medine-i Münevvere'nin su ihtiyacı karşılanması noktasında hizmet verdiğinden dolayı da bahçenin ismiyle müsemma olmuş Abdurrahman bin Avf Hazretleri'nin kuyusu olarak geçmektedir. Yine aynı şekilde araçtan indiğiniz zaman sağlı solda ağaçlar gördünüz. Bu ağaçların Türkiye'deki adı palmiye ağacıdır ve şu andaki ismi Arapçadaki adı nahle olup eleğin üzerinde kalan toprak anlamına gelmektedir ve Adem Aleyhisselam'ın yaratılmış olduğu toprağın arta kalanından yaratıldığından dolayı da insan oğlunun halası olarak tabir edilmektedir. Dolayısıyla hurma ağacıyla insanoğlunun fıtrat olarak, yaratılış olarak birçok ortak özelliği vardır, müşterek özelliği vardır. Bunlardan bir tanesi de hurma ağacı da aynı insanoğlu gibi dişi hurma ağacından neslini devam ettirmektedir. Bu işin ziraatıyla uğraşanlar vakti saati geldiği zaman sezeryen ameliyatı dediğimiz özel bıçaklarla anne karnından yavruyu keserek, ameliyat ederek alıyorlar, annenin yanı başına dikiyorlar. Şayet bu şekilde yavruyu dikmezseniz anne küsüp meyve vermiyor, yavrusu ölüyor. Dolayısıyla bu şekilde anne yavru arasında bir bağlanmadır efendim. Yaklaşık 1,5-2 sene civarında anne onu besledikten sonra yine annenin göreceği bir alanda 9-10 yaşlara kadar bakım alınıyor. 15 yaşıyla 45 yaşı en verimli çağdır hurmanın. Dolayısıyla Ocak-Şubat aylarında çiçek açan hurma ağaçlarına erkek hurma ağacından alınan polen ne yapılıyor? Suni aşılamayla tutturularak 9 ay, 9 ay 15 gün gibi bir zaman sürecinde hurma verimi, hurma alımı sağlanıyor. Hurmanın yetişmesi için olmazsa olmaz iki tane unsur vardır. Aynı ağaçlar Türkiye'de de var. Nasıl bir Afyon'daki, Kayseri'deki sucuk Türkiye'nin diğer şehirlerinde aynı randımanı vermiyorsa, aynı lezzeti vermiyorsa, işte burada da Rabbim her bölgeye, her ülkeye, dünyanın her kıtasına farklı bir iklim yaratmıştır. Dolayısıyla Medine-i Münevvere'de de üç tane nehir yaratılmıştır Allah-u Teala. Şu anda bulunmuş olduğumuz bu arzın altı üç tane nehir vardır. Bir tanesi Akik Nehri, bir tanesi Batan Nehri, bir tanesi de Kuba Nehri'dir. Bu üç nehrin sularıyla sulanıyor. Bu ağaçlar hafif çoraksı ve tuzlu bir su. Yaz aylarında gelen misafirlerimiz bilirler. Ortalama Haziran-Temmuz aylarında öğlenleyin sıcaklar 60 dereceye kadar ulaşabiliyor ve akşam saatlerinde de 50-55 dereceye zorladığı zamanlar olabiliyor. Bu sıcaklar hurmaları pişirerek olgunlaştırıyor. O sırada ne yapıyor? Eksiği tamamlayarak hurmanın yetişmesi için iki unsuru meydana getiriyor.
Allah Teala şöyle böyle bir ikramda bulunmuş. Yani buranın domatesi yok, patlıcanı yok, lahanası yok, pırasası yok, meyvesi yok, sebzesi yok. Ama ne yapmış Allah Teala? Rabbimiz bir tane hurma meyvesine protein yüklemiş. Her kişi bir tane yediği zaman vücudunda hangi vitamin eksikse orayı tamamlıyor. A kişide C vitamini eksik, B kişide D vitamini eksik, diğer birinde fosfor eksik. Her birinde ayrı tecelliyat var. Bu da Rabbimizin biz kullarına olan sonsuz merhametini ve sonsuz gücünü gösteriyor. Dolayısıyla 15 yaşıyla 45 yaşı en verimli zamanı demiştik. Güzel bir bakım yapılan ağaçtan 20 kilogramdan 400 kilograma kadar meyve alınabiliyor. Dolayısıyla 45 yaşlardan sonra bundan da emeklilik dönemi başlıyor ve 60 yaşıyla 80 yaşıdır ömürleri. İstisnalar kaideyi bozmamak şartıyla 45'inden sonra hasta olanlar, verimden düşenler, herhangi bir şekilde üretimi olmayan ağaçları kökünden kesiyorlar, yakıyorlar. O yanan dumanlar da diğer ağaçlara ilaç oluyor. Börüne, böceğine, sineğe ilaç oluyor. Dumanı da insanoğluna zarar vermiyor. Dolayısıyla bu bölge aynı zamanda Batan Vadisi'ni ve Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam da Batan Vadisi'nin nehrini de aynı şekilde ismini taşıyor. Batan Nehri cennet nehirlerinden bir nehirdir diye de ne yapmıştır? Efendimizin müjdesine nail olan bir nehirdir. Dolayısıyla bu bölgede Efendimiz hicret etmeden önce ve hicret ettikten sonra da Yahudiler yaşıyordu. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a haber gönderdiler. Sen gerçek bir peygambersen bizim seni reddetmeyeceğimiz bir delil göstermen lazım. Dolayısıyla Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam o şekilde haber ulaştığında rivayetlerde o şekilde geliyor efendim. Yanık bir dal parçası. Allah Resulü alıyor eline, Bismillah diyerek, tükürük diyerek yere dikiyor. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın elinin değdiği her şeyde Allah-u Teala yoktan var ediyor. Halik sıfatıyla yaratıyor. Ne yaratmış? Acve hurmasını yaratmış. Şimdi inşallah birazdan standlara, reyonlara geçtiğiniz zaman acve hurmasını tattığınızda Marmara Birliği'nin zeytinine benzer. Dışı böyle hafiften kırış kırıştır. Yediğiniz zaman yanıksı bir koku gelir. Resulullah'ın 14 asır Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin 14 asırdır devam eden mucizelerinden bir tanesi olur efendim. Dolayısıyla acve hurmasıyla alakalı Aleyhisselatü Vesselam'ın şöyle bir hadis-i şerifleri vardır. Aç karnına veya tok karnına yenildiği zaman 7 adet tüketilecektir. Kişiye o gün için manevi bir kalkan oluyor, zırh oluyor, kişiyi sihirden ve zehirden koruyor manevi olarak. Dolayısıyla Rabbimiz çekirdeklerinden bir tanesinden bir tanesine de kendi ismini ne yapmış? Saklamış, muhafaza etmiş, imzalatmış. Yani dolayısıyla eskiden gelen büyüklerimizin şöyle bir tabiri vardır. Biz hurmayı yediğimiz zaman çekirdekleri ağzımızdan çıkmıyor. Neden? Çekirdeğiyle beraber yutuyorlar. Ola ki Allah-u Teala'nın Lafzayı Celal ismi bizim de kanımıza karışır, vücudumuza akseder de şifa buluruz diye şu soru sorulabiliyor. Acaba biz hurmayı çekirdeğiyle yesek vücudumuza herhangi bir zarar oluşur mu? Efendim, Allah-u Teala'nın kainatta yaratmış olduğu hiçbir şeyde abesle iştigal yoktur. Her şey hikmete binaen yaratıldığından dolayı Rabbimiz mide diye bir sistem yaratmış vücudumuzda, organ yaratmış. O enzim salgıladığı zaman zeytin çekirdeğiyle hurma çekirdeğini hamur haline getiriyor. Dolayısıyla vücuda zararı olmuyor.
Aynı şekilde hurmanın bugün teknoloji geliştiği için çekirdeğinden kahve üretildi. Hurmanın pekmezi var, hurmanın mamuller var. Mesela kurabiyesi yapıldı, döneri yapıldı, pastası yapıldı, pekmezi yapıldı, dondurması bile yapıldı. En son kahvesini de yaptılar. Kahvesiyle alakalı olarak da ben böbrek taşlarını düşürdüğünü ve sindirim sistemine iyi geldiğini biliyordum ama yaklaşık bir hafta 10 gün önce yoğunluk bir dönemde Avrupa'dan gelen Hisartu'daki bir hocamız, görevli hocamız, çadırda anlatım yaptığında ben vardım, reyonlarda kahve bitmiş. Arkadaşlar dedim ki kahvelere ne oldu? Hocamızın basur rahatsızlığı veyahut da bir kullananın basur rahatsızlığını tedavi ettiği için hocam herkesi kahveye yönlendirmiş. Şimdi bu da şu anlama gelmiyor. Yani bir kişi tedavi oldu diye yani kahve çekirdeği veya hurma aynı kişiyi aynı şekilde tedavi edecek anlamına gelmiyor. Bu Rabbimizin bir ikramıdır. Dolayısıyla biz şifa niyetiyle, iyi niyetle, hüsnü zanla ne yapacağız? Alırız, kullanırız, yeriz. Şifayı verecek olan Allah-u Teala'dır. Yine aynı şekilde ben orada sunum yaparken içeride acve hurmasını anlatıyordum. Peygamber hurmasını diğer adıyla. Yine hocamızın biri Hisar Turizm'de kafile başkanıydı. Yanıma geldi. Hocam dedi sana bir hatırlatma da bulunacağım. Misafirlere anlatırsın dedi. İyi olan, şifa bulan bize dua etsin. Bizim başka beklentimiz yok dedi. O da acve çekirdeğini, hurması, yani acve hurmasını çekirdeğiyle beraber 3 tane günde 21 gün sabah kahvaltısını 2 saat önce dedi yuttuğu zaman 21. günün sonunda şeker hastalığını iptal ediyor dedi. Biz bunu tecrübe ettik, yaşadık dedi. Dolayısıyla yani dediğim gibi Rabbimin Halik sıfatı Şafi ismiyle tecelli ettiği zaman ne oluyor? İnsanoğluna deva oluyor. Zaten bu yaratılan bütün nimetler insanoğlunun hizmeti içindir. Bu meyve de çöl meyvesidir ve Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a mucize olarak verilmiştir. Dolayısıyla Peygamber hurmasının böyle yaşanmış mucizeleri ve özeti bu şekilde efendim. Tarihçe şimdi anlatmaya kalksak hurmada aynı şekilde tefsir etmemiz lazım ki sabaha kadar anlatsak birçok devası vardır. Suudi Arabistan ve dünya genelinde 99 çeşit hurma çeşidi vardır. Bir rivayetlere göre de 120 çeşit olduğu söyleniyor. 4 tanesi Efendimizin duasından mazhar olmuş bu mübarek beldelerde yetişiyor. Geriye kalanlar da Suudi Arabistan'ın civar şehirleri ve dünya ülkelerinde yetiştirilerek Duyufur Rahman olan sizlerin, bizlerin ne yapılıyor? Hizmetine sunuyor efendim. Peki Medine-i Münevvere topraklarında, bu şifalı topraklarda yetişen hangi hurmalar var? Bir tanesi anlatmış olduğumuz acve, peygamber hurması. Genelde Araplar acve diye söylüyorlar ama Türkiye'de de peygamber hurması olarak veriliyor bu şekilde. Yani acve dediğiniz zaman belki yabancı gelebilir insanlar ama peygamber hurması dediğini herkes bilir. İkincisi amber hurması. Yine Medine topraklarında yetişiyor. Üçüncüsü safavi hurması. Bu da karaciğer dostu olup kan yapıcı özelliğe sahip siyah bir hurmadır. Şimdi inşallah reyonlarda sunumunu yaparken arkadaşlar da orada size tekrar hatırlatacaklardır. Görsel olarak görürsek daha böyle kalıcı oluyor. Bir de efendim Mecnun hurması var. Türkiye'de İsrail'den gelen Kudüs hurmasının Medine versiyonu. Şimdi şunu sorabiliyorlar. Suudi Arabistan'a dışarıdan hurma geliyor mu? Suudi Arabistan'a hurma ithalatı yapılmıyor. Yasak. Neden? Çünkü kendi bünyesinde yüzlerce çeşit hurma var. Dolayısıyla bunu ihraç ediyor. Kendisi ithal etmiyor. Aynı şekilde sugay hurması vardı. Yine şeker hastalarının kullanmış olduğu, şeker oranı düşük olduğundan dolayı onu tercih ettikleri sugay hurması Gasim bölgesinden geliyor. Yani burada içeride ürünlerimiz çok. Türklerin tercih etmiş olduğu ve bünyeye faydalı olan şifalı ürünler.
Bir de son bir hatırlatma yapalım. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam hurma yiyimiyle alakalı da şöyle bir tavsiyeleri var. Yek tane, yani bir adet yenmesini tavsiye ediyor Aleyhisselatü Vesselam. Bir adet ne demek? Bir tane anlamında değil. Sayı olarak tek adede riayet edeceğiz. 1, 3, 5, 7, 9. Bu şekilde riayet edildiği zaman karaciğer ona göre bir enzim salgılıyor ve insanoğlunu ne yapıyor? Vücuduna reaksiyon göstermiyor, tepki vermiyor. Yani şeker hastası veyahut da vücudu hurmayı kabul etmeyen bir misafirimiz sayı olarak fazla yediği zaman ne yapıyor? Vücuduna zarar vermiyor. Karaciğer onu tolere edebiliyor. Dolayısıyla sünnete uyarsak, atalarımızın bir sözü vardır. Azı karar, çoğu zarar diye. Dolayısıyla sayıya riayet edersek, sünnete tabi olursak bütün yemiş olduğumuz meyveler ne olacaktır? Vücudumuza şifa olarak Rabbim tecelli ettirecektir. Özet olarak tarihçe bu şekilde efendim. Sizlerin konuyla alakalı anlamadığınız veya sormak istediğiniz sorularınız varsa ben cevaplayayım. Yoksa mikrofonu hocamlara bırakmak istiyorum. Buyurun.
Şeker hastasına dedin, anlayamadım.
Şimdi şeker hastalarına iki tane hurma çeşidi var. Bir tanesi hocamızın anlattığı, kendi yaşadığı acı hurması, peygamber hurması.
Peygamber hurması.
2 saat, kahvaltısından 2 saat önce aç karnına 3 adet tüketilecek. Çekirdeğiyle beraber yutulacak 21 gün. Sayı 21 gün efendim, aç karnına. Diğer hurmada şeker oranı düşük, sugay hurması, lif oranı yüksek. Yani onu yediği zaman diğer hurmalar biraz daha şekerli, o çok daha az tesir ediyor. Zarar vermiyor. Şeker hastalarını iyileştirmiyor. Yani acı hurmasında hocam böyle bir tecrübe yaşamış. Biz de şifa niyetine inşallah ne yapacağız? Yiyeceğiz. Şifayı verecek olan Rabbimizdir.
Kargo ile alakalı sorular.
Tamam, hemen. Şimdi kargo ile alakalı Diyanet İşleri Başkanlığı ve PTT Kargo'nun ortak düzenlemiş olduğu bir sistem var burada. Bahçeden alışveriş yapan misafirlerimiz yük oranı fazlaysa mesela uçağa vermek istemeyen, yanında yük etmek istemeyenler buraya teslim edebiliyorlar. Bir barkod veriyoruz. Kişinin adı soyadı yazılı, TC kimlik numarası yazılı. Buradan sizin adınıza hurmayı teslim alıp aynı şekilde Türkiye'de kapınıza teslim ediyorlar. 5 kilogramlık pakette 40 riyal fix fiyattır. Bunun tek fiyatı. 1 kiloda gönderseniz, 3 kiloda gönderseniz 5 kiloya kadar fix fiyat. 40 riyaldan gönderiyorlar. 6, 7, 8, 9, 10 yukarıya doğru sayı çıktıkça 8 de yapacaksınız. 8 yerde o şekilde ne yapılıyor? Kargo ücreti alarak adrese teslim ediyorlar efendim. Ulaşımı da bir hafta en geç 10 gün içerisinde kapıya teslim ediliyor. Barkodda bir seri numarası var. Siz teslim ettikten sonra cumartesi günü ve salı günleri sevkiyat vardır. O günlerde sevkiyat oluyor. Sisteme girdikleri andan itibaren barkod numarasını girdiğiniz bir sistemde görüyorsunuz intikalini. Medine'den hareket etti, İstanbul'a vardı, dağıtıma girdi, şurada burada şeklinde onu da sistemden görebiliyorsunuz. Böyle bir hizmetler vardır efendim. Sadece PTT Kargo olarak hizmet veriyor. Yani bahçemizle alakalı veya Hisar Turizm'le bir alakası yok. Kargo devlet işi, PTT işi. Onlar sizin adınıza gelip buradan teslim alıp sizin adresinize, kapınıza teslim ediyor efendim. Evet. Açıklanmayan bir konu kalmadı. Evet, dinlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Cenab-ı Hak tekrar gelmeyi nasip eylesin. Gününüz mübarek olsun. Allah'a emanet olun efendim.